Merhabalar dostlar. Bugün pratik, aynı zamanda çok da lezzetli, güzel bir tencere yemeği tarifim var. Yapmanızı tavsiye ederim. Bunun için derili kemiksiz tavuk eti kullandım. Yanmaz bir tavanın içine iki yemek kaşığı dolusu tereyağını koyup erimesini bekledim. Eriyen tereyağının üzerine beş altı diş sarımsakları doğradım. Bunun da üzerine beş altı adet defne yaprağı ilave ettim ve tereyağını yakmadan hafifçe kavurdum. Sarımsağın kokusu çıkana kadar kavurdum. Daha sonra tavukların derili kısımları tavaya gelecek şekilde sırayla dizdim. İlk derili kısımlarını pişiriyoruz tavukların. beş dakika derili kısmı pişirdim. beş dakikanın sonunda ters çevirdim. Diğer tarafı da pişirdim. Yine beş dakika. Daha sonra bir tane limonu ince ince dilimledim ve bu tavukların üzerine rastgele yerleştirdim. Üstüne bir çay kaşığı dolusu zerdeçal, bir tatlı kaşığı dolusu kimyon, biraz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber ve damak zevkinize göre de tuz ilavesi.
Baharatları koyduktan sonra bir buçuk su bardağı dolusu sıcak suyu tavukların üzerine gezdiriyorum. Sonra tencerenin kapağını kapatıp ocağın altını kısıyorum ve yarım saat pişiriyorum. Yarım saat sonra tencerenin altını kapatıyorum. Servis tabağına alıyorum. Çok lezzetli ve bol ekmek banmalı bir yemek oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar.